Hazreti Ali diyor ki böyle bir Yahudi komşu vardı. Ben ne zaman evden çıkıp da sokakta yürümeye başlamış isem, sokakta yürümeye geçer geçmez dönüp arkama bakıyordum ki bu Yahudi asıllı komşu benim hemen arkamda büyük bir saygıyla, saygı tavrıyla, edep tavrıyla, hürmet tavrıyla peşimden yürümektedir. Günlerce bu devam etti diyor, aylarca devam etti. Ne zaman sokağa çıksam arkamda Yahudi ellerini böyle bağlar, büyük bir edeple, hayretle, hürmetle peşimden gelirdi, gelirdi, gelirdi. Buna bir türlü bir mana veremezdim. Niçin bu Yahudi bana hürmet ediyor? Niçin bana bu saygıyı gösteriyor diye hayretle, merakla, lakin soramadım, soramıyordum. Ve merakımı da izale edemiyordum. Vaktaki, ne zaman ki Allahu Teala'dan şu ayet geldi diyor. Bakın Allah aşkına. Alemi İslam'ın içinde bulunduğu çıkmaz buradan başlıyor. Ne zaman ki şu ayet-i kerime geldi diyor Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz. لَتَجِدَنَّ اَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا الْيَهُودَ. Ayeti biliyorsunuz. Habibim, Resulüm. Ayetin muhatabı tabi evvela Peygamber Zişan. Sonra bütün müminler. Ey benim Resulüm Muhammed Mustafa'm sallallahu aleyhi ve sellem. لَتَجِدَنَّ اَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا الْيَهُودَ. Yeryüzünde müminlere ve Müslümanlara düşmanlık bakımından Yahudiden daha şiddetlisini bulamazsın. Yeryüzünde Müslümanlar için en büyük düşman Yahudidir diyor Hazreti Allah söylüyor bunu. Eşedden nas. İnsanların en şiddetlisi. Adaveten düşmanlık bakımından. Müminlere, Müslümanlara düşmanlık, adavet demek Arapça, adavet demek Türkçe düşmanlık anlamına. Düşmanlık bakımından mümini yok etmek, Müslümanı yeryüzünden yok etmek için insanların içinde Yahudiden daha büyük düşman bulamazsın ey benim Muhammed Mustafa'm. Ayet böyle geldi. Bu ayet gelir gelmez diyor Hazreti Ali, benim şahsen gözlerim açıldı. Kur'an'ın aydınlığı önümü aydınlattı, gönlümü aydınlattı, ruhumu aydınlattı. Akşam diyor ayet-i kerimeyi peygamber bize tebliğ etti, açıkladı. Sabahleyin uyanmış bir gönülle sokağa çıktım, döndüm arkama baktım ki Yahudi de yine aynı hürmetle ellerini bağlamış arkamdan geliyor diyor. Allah aşkına anlayınız. Ses çıkarmadım, sokağın nihayetine kadar, sokağın sonuna kadar arkamdan geldi, geldi, geldi. Tam köşeyi dönmeden geriye döndüm, yakasından tuttum Yahudinin diyor. Ema ente bi Yahudiyin ya fulan, ey falanca sen Yahudi değil misin? Evet Yahudiyim ya. Güçlüsün, kuvvetlisin, alimsin, hikmet sahibisin, ilim sahibisin. Elbette sana hürmet edilir, ben de sana hürmet. Dedim ki diyor ey Yahudi, Allah mı doğru söyler, sen mi doğru söylersin? Titredi Yahudi diyor. Elbette Allah doğru söyler. Allah doğru söylerse amenna ve saddakna. Akşam ayeti kerime geldi. لَتَجِدَنَّ اَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذِينَ آمَنُوا. Siz mümin olduğunuz müddetçe Yahudiler sizin en çetin düşmanınızdır diye ayet geldi. Sen benim düşmanımsın, gerçeği söylemezsen seni öldüreceğim dedim diyor. لَاَقْتُلَنَّكَ.
Korkudan diyor rengi sarardı, tutuştu ve ya Ali bana aman ver, bana fırsat ver söyleyeyim dedi diyor. Ellerimi yakasından çektim, dedi ki ya Ali, evet Allah doğru söylüyor. Sana o kadar şiddetli husumetim, düşmanlığım var ki, sana öyle bir düşmanım ki, lakin sen cesur, kahraman, yiğit bir adamsın. Karşına çıkıp bu cesareti gösteremiyorum, düşmanlığımı yapamıyorum, çaresiz kalıyorum. Lakin sen önde giderken senin gölgen arkana düşüyor, arkanda gölgendeki kafana basa basa, başını çiğneye çiğneye gelerek düşmanlığımı tatmine çalışıyorum dedi diyor. Sen önde giderken gölgen arkaya düşüyor tabii. Gölgende de kafan var, başın var. O başına, gölge olan başına basa basa gelerek düşmanlığımı yenmeye, tatmin olmaya çalışıyorum. Evet Allah doğru söylemiştir dedi diyor. İşte hadiseyi haber verdi. Oldu, tamam. Demek oluyor ki hadiselere mana vermenin, hak ile batılı teşhis etmenin, dost ile düşmanın kim olduğunu ayırt etmenin ölçüsü Kur'an'dır. Kur'an'a ulaşamayanlar hakka ulaşamayacaktır. Hadise budur. Şimdi Kur'an-ı Kerim açıkça söylüyor. وَلَنْ تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَى. Nasara Hristiyan demek. Herkes açsın Kur'an okusun, kelimeler açıktır. Yahudi Yahudi demek, Nasara Hristiyan demek. Rabbimiz kesin ifade ediyor. Siz Müslüman olduğunuz müddetçe hiçbir Yahudi ve Hristiyan sizi kabul etmeyecek, size dost olmayacak diyor mu demiyor mu? Kur'an söylüyor. Niye bu hükme itibar edilmiyor? Niye alemi İslam hala bu hükme, bu Kur'an'ın hükmüne itibar ve itimat etmiyor? Hala Birleşmiş Milletler'den olumlu karar çıkmasını bekliyor. Hala Bosna Hersek'te Müslümanların hakkını savunmasını istiyor Hristiyanlardan. Müslümanlar istiyor. Hem Allah diyor ki Müslümanlar, ey Müslümanlar, Yahudiler ve Hristiyanlar ebediyen sizin dostunuz olmayacak diyor. Ama bugünkü Müslüman olduğunu söyleyenler, Hristiyan Amerika'dan, Yahudi İsrail'den medet bekliyor, umut bekliyor. Burada bir çelişki yok mu? İmanımızla çelişki içindeyiz. İtikadımızla çelişki içindeyiz. Hazreti Kur'an ile çelişki içindeyiz. Evvela bu çelişkiyi ortadan kaldırmak lazım. Evvela itikadi manada sarahate kavuşmamız lazım. Onun için üşüştüler başımıza. Gerçek manada mümin olamadıkça, Kur'an'a ulaşamadıkça, Kur'an'ın ışığına girmedikçe olayları teşhis edemeyeceğiz. Hadise budur. Bugünkü alemi İslam'ın hali şuna benziyor. Çiftçilerin tarlasına diktiği korkuluklar var hani. Tarlanın ortasına pantolon ve ceket giydirmiş olduğu korkuluklar görüyorsunuz. Kargalar üşüşmesin. Ekini vahşi hayvanlar veya kuşlar, kargalar yemesin diye bazı bostanlara, bazı tarlalara çiftçiler korkuluk dikerler mi, dikmezler mi? Dikerler. Kuşlar ve vahşi hayvanlar o korkuluğu insan ya bekçi zannederler. Uzaktan bakınca o ne heybetli bir bekçi var orada ya. Orada bir insan var, bekçi var zannederler. Bir müddet yaklaşamazlar. Tarlaya gelmezler, konmazlar, koşmazlar. Fakat zeki bir karga, cesur bir vahşi hayvan bir an sokulur. Aa, bakar ki bu korkulukmuş, gerçek insan değil. Gerçek insan olmadığını anlar anlamaz Ona yaklaştığı zaman, ona dokunduğu zaman, ona çarptığı zaman hiçbir şey olmadığını, sessiz olduğunu, hissiz olduğunu, karşılık vermediğini anlayınca bütün kuşlar, kargalar, vahşi hayvanlar o tarlaya üşüşür mü üşüşmez mi? Siz söyleyin. Aynen alemi İslam'ın da bugün gerçek Müslüman olmadığını, Kur'an'a ulaşamadıklarını, gerçek mümin olmadıklarını anlar anlamaz bütün dünya kafirleri Müslümanların başına üşüştü mü üşüşmedi mi şimdi? Siz söyleyin. Üşüştüler. Nasıl ki o kargalar, vahşi hayvanlar ortasında korkuluk olduğu halde o ekini telef ederlerse, telef ediyorlarsa, bostanı telef ediyorlarsa, bugün de kargalardan, leş kargalarından, vahşi hayvanlardan daha adi ve daha alçak olan Sırp kafirleri, Amerikan kafirleri, Fransız kafirleri Müslümanları telef ediyorlar. Çünkü gerçek mümin olamadıkça, gerçek Müslüman olamadıkça, gölge Müslüman oldukça, suret Müslümanı, şekil Müslümanı oldukça, gerçek manada İslam'a ulaşmadıkça, Kur'an'a ulaşmadıkça olacak şey böyle olmaktadır. Yoksa Rabbimizin Müslümanlara kastı yoktur. Aksine ve entümül e'alevne in kuntum müminin buyurmaktadır. Gerçek mümin olduğunuz takdirde siz bütün kavimlerden üstünsünüz. Maddeten de mananda, manevi bakımdan da. Yine Mü'min suresinin 51. ayeti pek açık ifade ediyor. İnna lenensuru rusulena vellezine amenu fil hayatid dünya. Zat-ı uluhiyetime yemin olsun ki diyor Hazreti Allah, fil hayati dünya, dünya hayatında peygamberlerimize ve müminlere mutlaka yardım edeceğim diyor. Hani nerede yardım? Demek ki mesele burada. Nokta burada. Adam Müslümanım diyor, müminim diyor. Müslüman olduğunu söylüyor. Bu bir iddiadır. Efendiler, hani bir kimse dese ki ben bahçıvanım dese, bahçıvan, bahçeden anlarım, diplomalı bahçıvanım dese ama hiç bu adam bahçeye girmese, bahçeye girmiyor, çiçeklere yaklaşmıyor, ağaçlara yaklaşmıyor, fidanlara yaklaşmıyor, İddia ettiği şey ben bahçıvanım. Bahçıvan olduğunu ispatlaması için bahçeye girmesi lazım mı değil mi? Lazım. Orada göreceğiz. Adam ben Müslümanım diyor, 5 vakit namaz kılmıyor, camiye girmiyor. Bakın, Müslümanım dediği halde sabah namazına kalkıyor mu kalkmıyor mu? Kalkmıyor.